Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hisse senedi kredisi çekerek veya ihtiyaç kredisi çekerek nasıl hisse alabileceğinizi anlatacağım. Ayrıca kredi çekerek hisse alınmalı mı? Hisse muhtemelen ne kadar yükselecekse mantıklı, bunu hesaplayarak size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hisse senedi alabilmemiz için ee, hisse çekebileceğimiz krediler, bir hisse senedi kredisi var arkadaşlar. Veya ihtiyaç kredisi çekerek hisse senedi alabiliriz. Hisse senedi kredisine geldiğimizde arkadaşlar, hisse senedi kredisi çekebilmek için bankanızdan yatırım hesabınızın olması gerekir. Zaten hisse alabilmeniz için de yatırım hesabınızın olması gerekiyor. Hisse senedi kredisini kullanmaya karar verdiğinizde bankanıza gidip sözleşme imzalayarak kredi limitinizi tanımlatmanız gerekmektedir arkadaşlar. En az on bin lira oluyor arkadaşlar kredi limitiniz. Ee, ileride anlatacağım. Portföyünüzde bulunan BIST yüz hisse senetlerinin yüzde kırkı oranında aylık bir virgül doksan beş faiz oranında yüz bin T L'ye kadar hisse senedi kredisi kullanabilirsiniz arkadaşlar. yüzde kırkı dediği arkadaşlar, e, mesela kırk lot hisse almak istiyorsanız hisse senedi kredisini kullanarak sizin altmış lot o, e, hisseden sahibi zaten olmanız gerekiyor arkadaşlar. Buna teminat diyorlar arkadaşlar. Banka kendisini teminat altına alıyor yani bu sayede. yüz lot alacaksanız diyor ki altmış lotunu sen alacaksın, kırk lotunu da ben al, e, kredi olarak alabilirsin diyor anca o şekilde. Tabii bu oranlar arkadaşlar bankadan bankaya değişiyor. E, şu an itibariyle bu Garanti Bankası'nın oranları, Akbank'ta işte bu oran yüzde elli teminat oranı düşüyor. <coughs> Faiz oranı da düşüyor arkadaşlar. Ee, diğer bankalarda da bunlar değişebiliyor. Sizin yatırım hesabınızın olduğu banka üzerinden bunu yatırım bankacılığınızı arayıp bu oranları sormanız gerekiyor arkadaşlar. Burayı tam anlamamış olabilirsiniz. Devamında daha açıklayıcı olarak anlatacağım. Hisse senedinizin kalan yüzde altmışı teminat olarak belirlenmektedir arkadaşlar. Dediğim gibi. Hisse senedi kredisinin teminatı bankanız tarafından uygun görülen genelde A ve B tipi hisse senetleridir. Ee, büyük bankalar sadece sizin A ve B tipi hisse senedi alabilmenize izin veriyor arkadaşlar. Bu nedir diye sorarsanız internette araştırabilirsiniz. Ben kısaca A tipi hisse senetlerini gösteriyorum size.
Evet, devam ediyor arkadaşlar. Bunlar A grubu hisse senetleri. Bunlar da B grubu hisse senetleri arkadaşlar. Bankalar e, hisse senedi kredisini genelde A ve B grubu hisse senetlerine veriyor arkadaşlar. Kredili olarak alım yapılan hisse senedi teminata sayılan hisse senedi olursa kredili olarak alınan bu senetlerin yüzde kırk beş ellisi kadar daha alım yapabilir arkadaşlar. Hisse senedi kredisini kullanabilmeniz için bir ilk önce önceden hisseniz olabilir. Onun, e, onu teminat gösterip onun üzerinden aynı hisseden alabilirsiniz. Veyahut da e, paranız da vardır. Mesela on bin liralık sizin paranız vardır. on bin lirada bankanın e, hisse senedi kredisini kullanarak o on bin liranızı teminat gösterirsiniz arkadaşlar. Yine on bin liranızı da hisse senedi alırsınız. Diğer on bin liranızda da bankanın kredisi vasıtasıyla hisse senedi alırsınız arkadaşlar. Bu onu anlatıyor. Hisse senedi kredisinin faiz oranı e, bir doksan beştir arkadaşlar. E, şöyle, bu çok size yüksek gelmesin. Bu e, en yüksek faiz oranlarından biri arkadaşlar. Bu değişebiliyor. Bu faiz oranına yüzde on beş K K D F e, ve yüzde beş B S M V ilave olarak eklenmektedir arkadaşlar. Bu standart kredilerde uygulanan e, faiz oranı. Bunların hesaplanmasına da geçeceğiz. Orada daha e, geniş olarak anlatacağım arkadaşlar. Bunların ne kadarı e, tekabül ettiğini. Evet, şimdi anlatıma kısmına geçelim. E, hisse senedi çek, kredi çekmek mantıklı mı arkadaşlar? Ona geçiyoruz. Bir örnek üzerinden anlatacağım. yirmi bin T L değerinde hisse senedi almak istiyorsunuz. Teminat oranı yüzde elli ise on bin T L'sini bankadan çekecek, on bin T L ise sizin tarafınızdan ödenecektir arkadaşlar. Ee, kısaca yirmi bin T L'lik arkadaşlar siz hisse senedi almak istiyorsunuz. Ama on bin T L'si teminat oranı yüzde elli olduğu için on bin T L'sini siz vereceksiniz. on bin T L de banka üzerinden hisse senedi alabileceksiniz arkadaşlar. Bu örnek üzerinden gidiyoruz. Hisse senedinin faiz oranı da burada bir nokta bir nokta elli arkadaşlar. Bunu yazmayı unutmuşum. bir nokta elli üzerinden hesapladık burada. Krediyi ilk aldığınızda binde dokuz virgül kırk sekiz oranında damga vergisi yansıyacaktır arkadaşlar. Bunu da e, hesapladığınızda on bin T L'nin yüzde dokuz virgül kırk sekizini aldığınızda arkadaşlar e, hemen hemen doksan dört virgül sekiz doksan beş lira falan yapıyor. doksan dört lira üzerinden hesaplıyor.
Kredinin bir ay sonraki maliyeti arkadaşlar e, bir nokta elli çarpı on bin yüz elli yapıyor arkadaşlar. yüz elli lira üzerinden K K D F yani kaynak kullanımı destekleme fonu kesiliyor arkadaşlar. O yirmi iki lira elli kuruş. Ee, yine yüz elli lira üzerinden de arkadaşlar B S M V kesilecek. Banka sigorta muamele vergisi diye bir vergi. E, o da yedi lira elli kuruş olacak arkadaşlar. Toplamda ilk ayın size maliyeti yüz seksen lira olacaktır. Bu B S M V ve K K D F zaten diğer kredilerde de ihtiyaç kredisidir, taşıt kredisidir, konut kredisidir. Bunlarda da standart bir şekilde kesilen bir şey arkadaşlar. İlk defa duymuş olmayın. E, kredinin ikinci ay sonraki maliyeti arkadaşlar yine aynı şekilde hesaplarsak e, yüz seksen beş lira tutuyor arkadaşlar. Kredinin üç ay sonraki maliyeti ise yüz doksan iki lira tutuyor arkadaşlar. E, üçüncü ay bitti arkadaşlar. Peki hisse senedini siz satmak istediniz. üç ay vadeli olarak almışsınız. Yani ne mantıkla? E, Ocak ayında aldınız arkadaşlar. Ocak, Şubat, Mart. Mart ayında yükselecek diye aldınız. Ocak ayında bekletiyorsunuz. Üçüncü ay sonunda maliyeti arkadaşlar topladığımızda doksan dört, yüz seksen hepsini toplarsak altı yüz elli bir lira yapıyor arkadaşlar. üç ay sonra. Ee, bunda özellikle dosya masrafı ben burada hesaplamadım. Dosya masrafını sorarsınız. Bankanızda bazı bankalar alıyor, bazı bankalar almıyor. Veya başka bir masraf var mı diye özellikle sorarsınız. Ee, benim bankam almadığı için ben yazmadım. Ee, arkadaşlar. Şimdi sonuç olarak geliyoruz. on bin T L hisse senedi kredisi kullanmıştık. Üçüncü ay sonunda on bin altı yüz elli bir T L bankaya geri ödemek zorunda kalacağız arkadaşlar. Hisse senedinden en az yüzde altı virgül elli bir kazanmamız gerekiyor arkadaşlar ki biz bu işten zarar etmeyelim. Sonuç olarak hisse senedinin getirisi en az yüzde yirmi olmayacaksa arkadaşlar bu kadar, e, e, şeye değmez olarak ben, e, düşünüyorum ve kendim de bu şekilde, e, hisse senedi alırken dikkat ediyorum. E, neden diyor sorarsanız zaten yüzde altı virgül elli biri arkadaşlar, e, tamamen faize gidecek. Size yüzde on dörtlük bir, e, bir kar kalacak arkadaşlar. O da girdiğiniz O da arkadaşlar girdiğiniz e, riske hiç değmeyecektir. Yüzde hisse senedinin getirisi en az yüzde yirmi. Hatta sizin öngörüleriniz daha yüksek olsun. E, yüzde otuz bir öngörünüz varsa e, öngörünüzün de biraz daha düşüğünden genelde gerçekleşir. E, yüzde otuz öngörünüz olan hisse senetlerini e, hisse senedi kredisi çekmek mantıklı. Ama daha az ise arkadaşlar pek mantıklı değil. E, girdiğiniz riske değmeyecektir hisse senedi kredisi için. Peki arkadaşlar bir de ihtiyaç kredisiyle hisse senedi almak e, nasıl olur? E, onu, onu anlatayım. Bankanıza giderek arkadaşlar size uygun faiz oranlarını ihtiyaç kredisi başvurunuzu yapınız ve kredinizi çekeceksiniz arkadaşlar. Bu ihtiyaç kredisi çek, normal ihtiyaç kredisi çekiyorsunuz. Aldığınız parayı banka hesabınızda yatırınız ve yatırım hesabınıza transfer ediniz. Buradan alacağınız hisse senedini alınız arkadaşlar. Hisse senedi nasıl alınır bilmeyen arkadaşlar varsa benim videomu izlesinler. Ee, şuraya özellikle yazdım. İlk defa internet üzerinden veya telefonla hisse senedi nasıl alınır isimli videomu izleyiniz arkadaşlar. Burada ayrıntılı bir şekilde anlattım. Peki ihtiyaç kredisiyle hisse senedi almak mantıklı mı arkadaşlar? Hemen örnek üzerinden anlatıyoruz. Genelde arkadaşlar hisse ihtiyaç kredisi faiz oranları bir yirmi beş oluyor. Daha düşük de bulabilirsiniz. Biz bir yirmi beş üzerinden anlatıyoruz. Ve arkadaşlar şimdi söyleyeyim, bu örnekleri siz kendinize göre değiş-, değiştirebilirsiniz. Kendi değerlerinize göre. Ben örnek hesaplama gösteriyorum size. Nasıl hesaplandığını da görmeniz açısından gösteriyorum. Aylık bir yirmi beş faiz oranı ile on bin T L ihtiyaç kredisi çektiniz arkadaşlar. Dosya masrafınız elli lira ile yüz lira arası tutar. Standart bütün bankalar alıyor. Kredi hayat sigortanız yüz lira tutar arkadaşlar. Ee, peki vade soracaksınız. Vade yazmadım arkadaşlar. Bunları yine, e, ne kaç ay vadeli alıyorsunuz hisse senedini? Mesela ben bu ay aldım üç ay sonra satacağım. Bu ay aldım dört ay sonra satacağım. Ee, o kadar ötelemeli alacaksınız arkadaşlar. Bu ihtiyaç kredilerinde öteleme, e, yapmanız gerekiyor. Yoksa, e, e, kendi durumunuza göre de tabii değerlendirin ama bu, e, krediyi ödemek zorunda da taksitlerini ödemek zorunda kalmayacağınız şekilde ben hesaplama yaptım. Bunları üç ay ötelemeli almış şekilde düşünün arkadaşlar. Hiç ödeme yapmadığınız şekilde düşünün. Bankalarda bunu size sağlayabiliyor. Kredinin ilk maliyeti arkadaşlar, ilk krediyi çektiğinizdeki maliyet on, on, e, on bin T L çektiniz tabii. yüz lira dosya masrafınız, yüz lira kredi hayat sigortanız oldu size on bin iki yüz lira arkadaşlar. Kredinin bir ay sonraki maliyeti arkadaşlar, bütün vergiler ve faiz dahil yüz elli lira.
Kredinin ikinci ay sonundaki maliyeti arkadaşlar her şey dahil yüz elli üç lira. Kredinin üç, üçüncü ay sonundaki maliyeti yüz elli altı lira arkadaşlar. üç ay sonra krediyi kapatmak istediğimizde arkadaşlar ödememiz gereken tutar on bin altı yüz elli dokuz lira olacak. Peki biz ne yaptık? on bin T L ile hisse senedi aldık arkadaşlar. üç ay sonra on bin altı yüz elli dokuz lira ödememiz gerekti. Yatırdığımız hisseden üç ay içerisinde en az arkadaşlar yüzde altı virgül elli dokuz kazanmalıyız ki zarar etmeyelim arkadaşlar. Ee, yine benim tavsiyem üç ay, üç ay içerisinde en az yüzde yirmi, hatta sizin öngörünüz daha yüksek olsun. Genelde öngörüler tutmaz, daha az, e, yükselir hisseler. yüzde otuz öngörünüz olan hisseleri, e, alın. E, öbür türlü arkadaşlar gireceğiniz riske değmez. Peki hangi hisseleri almamız gerekiyor diye sorarsanız ben bu, e, fırsat oluşturan hisse senetlerini de böyle video yapıp, e, kanalımda yayınlıyorum. Onları da takip ederseniz genelde yüzde otuz, e, fırsat olarak değerlendiriyorum ben hisse senetlerinde. yüzde üç, e, üç dört ay içerisinde yüzde otuz kazandırabilecek hisse senetlerini ben video yapıp, e, ayrıntılı olarak anlatıyorum arkadaşlar. Onları takip edebilirsiniz. Peki, e, ikisi arasında da kalabilir arkadaşlar. Hisse senedi kredisi mi çeksem yoksa ihtiyaç kredisi mi çekip hisse senedi alsam? Bunları karşılaştıralım. Hisse senedi kredisinde sizin de bir or-, bir para ortaya koymanız gerekir. Teminat oranına göre hisse senedi alabilirsiniz arkadaşlar. Hiç parası olmayan bir arkadaş hisse senedi kredisi çekerek pa-, e, hisse senedi alamaz arkadaşlar. Onun hisse senedi kredisinin öyle bir dezavantajı var. Hisse senedi kredisinde C ve D tipi hisse senetlerini alamazsınız arkadaşlar. İhtiyaç kredisinde ise hiç paranız olmasa dahi istediğiniz hisseyi istediğiniz kadar alabilirsiniz arkadaşlar. E, fakat, e, burada hisse senedi kredisinde teminat olduğu için sizi, sizin böyle batmanız, e, daha zordur. İhtiyaç kredisinde ama, e, siz tamamen, e, kendiniz hisse senedini aldığınız için, e, hisse senedinden zarar ederseniz, e, o, o zararınız direkt size yansıyacaktır. Belki biraz daha sizi zorlayabilir maddi olarak. Öyle düşünebilirsiniz.
Ee, burada daha önemli olan aslında bankanızla konuşmak ve hangi kredi sizin için daha az maliyetliyse ona karar vermek arkadaşlar. Ee, ihtiyaç kredisi için bankanızın direkt şubeleriyle konuşabilirsiniz. Ama hisse senedi kredisi için arkadaşlar ben birçok bankayla konuştum. E, şubelerin çoğusunun böyle bir bilgisi yok. Bununla ilgili bilgi alabilmek için arkadaşlar mesela Halk Yatırım, T E B Yatırım gibi e, yatırım e, bankanızın yatırım şubelerini arayıp oralardan e, bilgi almanız gerekiyor. Bunlar sadece biliyorlar bu hisse senetlerinin. Bu artık hisse senedinin ayrıntısı oluyor arkadaşlar. Daha e, gerçekten kendinizi yatırımcı olarak hissedeceğiniz, e, hissedersiniz bu hisse, hisse senedini krediyle aldığınız zaman öyle hissetmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Ben ben e, genelde arkadaşlar ihtiyaç kredisi çekerek hisse senedi aldım. E, bunu da size söylemiş olayım. Daha az, e, daha hızlı kapatabilme ve daha az, az bankalarla uğraşmak adına. E, belki de en büyük, en önemli şeyi söyleyeyim size arkadaşlar. Borsa risklidir. Kredi çekerek daha büyük bir riske giriyorsunuz. Bunu unutmayın arkadaşlar. E, sonra e, çok üzülürsünüz. E, ya artık bu hisse senedi gerçekten riskli bir şey. Bunun da üst bir riskine giriyorsunuz. Öne, e, gerçekten güvendiğiniz ve bildiğiniz hisseleri alın. Ve ilk defa hisse senedi alacak arkadaşlar kredi çekerek hisse senedi almasınlar. Bunu hiç tavsiye etmiyorum. E, herkese iyi kazançlar diliyorum.